Sıcak, sıcak. Uyarı, uyarı, yandım, uyarı, yandım, uyarı, yandım, uyarı.
yüzde doksan dokuz Yükleniyor kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere League of Legends şampiyonlarının kullandığı silah ve ekipmanların isminden bahsedeceğiz. Aphelios, kız kardeşi Elune tarafından oluşturulan beş ay taşı silahını kullanabilir. Bunların adı Calibrum, keskin nişancı tüfeği, Severum, tırpan tabanca, Gravitium, yerçekimi topu, Infernum, alev makinesi, Crescendum, Çakram. Bunları kullanmak oldukça zordur. Açıkçası ben kullanamıyorum. Ashe, Freljord'un efsanevi prenseslerinden birinin antik kalıntısı olan Avarosa'nın yayını kullanıyor. Diana, Lunari düzeninin bir eseri olan Moonsilver Blade yani Gümüşay bıçağını kullanır. Gangplank'in ultisindeki topları atan gemisinin adı Leviathan'dır. Gangplank bu arada ölü adamın zırhını giyer. Graves'in tüfeğinin adı ise Yeni Kader'dir. Illaoi, Nagakaboros'un bir idolü olan Tanrı'nın gözüne sahiptir. Bu elinde tuttuğu bir güllemsi bir şey var ya, pat pat vurdu. İşte onun adı Tanrı'nın gözü. Jinx, Dandan, Kılçık ve Cızd adında üç silaha sahiptir. Mayınlarının adı Patlangaç'tır ve ulti yeteneğiyle fırlattığı roketin adı ise manyak güçlü ölüm roketidir. Kayle'ın bıçağına yıldız ateşi kılıcı denir. Bazen onu erdem olarak da adlandırabilir. Leona, Solari düzeninin eserleri olan Ufuk Kılıcı ve Şafak Kalkanı'na sahiptir. Master Yi, genellikle yedi görüş merceği takar. Bu <laughs> suratında gördüğümüz lensler var ya, mercek gibi. İşte onların adı yedi görüş merceğiymiş. Mordekaiser'in gürzünün adı Alacakaranlık'tır. Fakat Pentakill Mordekaiser'in elinde bir gitar vardır ve bu gitarın adı Numero Uno. Yani bir numara anlamına denk gelir. Muhtemelen bu da bir atıf. Bir gitariste falan. Miss Fortune'un tabancaların adı Şok ve Dehşet olarak geçer. Gemisinin adı ise Siren'dir. Poppy ise Orlo'nun çekicini kullanmaktadır. Bazen ona Whomper dediğinde duyarız. Rumble, sevip de kavuşamayan bir karakterimiz. Bu arkadaşımızın kullandığı bineğin ya da <laughs> üst düzey aracın adı Tristi'dir. Tristan'la bir atıf olarak düşünebiliriz bunda. Sejuani'nin pazubentleri ise ilk olarak Lissandra'ya aitti. Yani şu an bildiğimiz maceracının pazubendi ilk önce Lissandra'nın, sonra Sejuani'nin kolunda gördüklerimiz. Shen ise ruh kılıcı ve Ayonyalı çelik kılıç olarak kullandığı iki tane kılıca sahiptir. Sivir, bir zamanlar Seteka tarafından kullanılan Çalikar'ı kullanıyor. Tristana'nın roket fırlatıcısının adı ise Boomer'dır.
Ama ejderha terbiyecisi Tristana kostümündeki minik roket fırlatıcısı olan bir ejderha var ya, yani onun adı ise Wriggle. Trundle'ın elindeki gerçek buzdan yapılan o sopanın adı ise yani benim araştırmalarım kadarıyla Bone Shiver ya da başka bir şey. Ama ben Bone Shiver olarak buldum. Yuumi'nin ise üzerine binip gezdiği o kitabın adı ise direkt bildiğimiz kitap. Başka bir adı yok. Kitap. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız beğenirsiniz ve abone olmayı unutmazsınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Uyarı, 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 uyarı.